Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft ikinci bölümümüzdeyiz. Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ve size bir video daha atacağım. Öbürkü videomda size bir harita atacağım. Şimdilik bir survival'la geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, kardeşim benden izinsiz haritaya girip önceki bölümü izlediyseniz eğer bir köy bulmuştuk. O köyü kaybetmiş. Şimdi bir tane şey var. Oradan tırtıklanacağız. Şimdi göstereceğim zaten. Girsin göstereceğim. <clears throat> Evet, bitti. <clears throat> Evet, benim en son bir kılıcım vardı. Evet. Aa, ben köye geldim. Dur, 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 dur. Arkadaşlar, ben ne olur ne olmaz hileleri açık yapmıştım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptık. Tamam. Ne olur ne olmaz ben normal olarak bu ışınlanma falan hilelerini açık tuttum. Ve kaybetmedik. Tamam, sıkıntı yok. Koyuncuk, ne haber? Evet, bölümümüze başladık arkadaşlar. Bu bölümde biraz daha böyle et falan toplayıp, yün toplayıp bir tane kendimize ev yapmayı düşünüyoruz.
Abi benim karnım acıkmıştı, yedim, etim 2 tane var.
Tamam kardeşim. Şimdi öncelikle akşam oluyor. Sen bana yatak, yatağım var benim, tamam. Şimdi bu köyde güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Gel şimdi yanıma bakayım.
Tamam, yedim. Sandıkta bir şey.
Sen git bir tane eve.
Dur fidanları ben.
Dur dur, burası senin evin olsun.
Tamam.
Ben gideyim kendime ev beğeneyim. Arkadaşlar nerelere gitsem, nerelere nerelere.
Ben yaptım.
Şöyle arkadaşlar en güzel evi seçmek istiyorum kendime. Nereye? Oo arkadaşlar burası tarz duruyor. Evet, şuraya gelelim bakalım. Evet arkadaşlar, evimiz güzel bir ev. Bu ne ya? Taş kesici. Tamam. Beleş bir şey bulduk en azından. Şuraya yatağımızı koyalım.
Niye koyulmuyor? Koydum. Uyku vakti.
Tabii ki
Aa, şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var. Ama ben evdeyim dostum, ne olacak? Ne yapayım şimdi, canavarlarım çıkıp da öldüreyim mi? Bak burada ne var?
geldim.
Gel gel. Gelme lan gelme. Bakayım. Örümcek. Vuramıyorum ki oraya kadar. Gel. Yaklaş yavrum yaklaş. Yaklaşır yaklaş. Yaklaş. Geberdi. Şimdi uyuyabiliyor muyuz? Yine uyuyamıyoruz. Hakan ben senin yanına geliyorum.
Çabuk geç.
Bu golem saldırıyor mu acaba?
Bunca.
Ha tamam.
Ben bir iki dinlemiştim. <laughs>
Dur bekle. Sen hangi evdeydin? Çıkar bakayım kafayı. He buldum tamam.
Benim yüzümü duyuyor musun?
Evet.
Çok yakın bir yer bulmuşsun ha.
Evet. Ah giremedim giremedim.
<laughs> Bak burada yasak var ayın.
Kapıyı kapat.
Kapattım. Hadi koy.
Yatalım şuraya ya.
Benim yerime koy.
Tamam hadi.
3, 2, 1.
Bunlar senin yanına yat. Koyayım da beraber yatalım. Uyku vakti. Ve sabah biz odun topluyoruz.
Yeah!
Odun toplayacağız. Odun.
Yatak diyelim hadi.
Ne yapsak? Odun mu toplasak?
Bende 11 tane şey var şimdi.
Şimdi evi neyden yapalım?
Tatlıdan yapalım ya.
Tahtadan yapalım. Meşe ağacından yapalım. İlk odun toplamamız gerekiyor arkadaşlar.
Hadi beni saldırma.
Şöyle. Ağaç bulmamız gerek. Buradan çok uzak böyle şeyler var. Ben onları bilmiyorum. Ev olarak belirliyorlar. Ölünce falan oraya gidiyorlar. Onları bilmiyorum. Çok uzaklaşmamaya çalışacağız. Bakın burada kim var?
Tabii.
Koyun ne haber?
Ben koyun birazcık koyun kasacağım abi.
Hayır.
Bir de ne? Ya alttan da şey. Abi ne koyarsan bana haber ver diye ben alayım.
Tahta. Hakan.
Hı.
Tahta kas. Ay ağaç kır. Ne yapıyorsan işte yap.
Tamam be.
Gel şuraya. Aa! Düştüm.
Ben şey yap.
Lan yüzüyorum. Yüzmeyi öğrendim. Durun bakayım. Ölmeden önce.
Ben burada kıracağım.
Ölüyorum.
Kalk.
Geberdim.
Abi.
Gel kurtar lan beni.
Kırdım buz.
Oğlum kaldım lan burada.
Bekle. Bir tane.
Oğlum niye kırmıyor bu?
Hakan, istiyorsan gel kurtar beni be.
Hı.
Kurtaracak mı? Sen ne düştün?
Odun. Sana yardım edeyim diye odun dans yapıyorum.
<laughs>
Ye ye ye.
Oğlum sen niye atladın ya?
Sana yardım etmek istiyorum. Çık buraya. Allah Allah. Bekle lan bekle.
Çekil be çekil.
Ben de
Hakan ya gitti. Ulan yine
lan kaçın be kaçın. <laughs> Bir yol yapıyorum sana.
ne yapıyorsun?
Çık.
Tamam ben ölmeye gidiyorum hadi.
Hayır.
Ben de böyle kazayım bari dibe doğru. Kazılmıyordu.
Hayır kız kazama.
Hadi ya.
Yaptım yolu. Hadi çabuk çık. Önce ben çıkacağım ya.
Oğlum. Ya.
Ya istiyorsan ver.
Oğlum bak maden varmış. Kömür var burada bak.
Bir şey olmaz hadi çık.
Yürü. Ağaç.
Bende çok var da yine de. Aa kenarda da.
Ah düşüyordum.
Hayır kenarlarda şey var. Ben onları kıracağım elle.
Ya gel şuraya. Ağaç yap. Ev yapacağız diyorum, anlamıyor musun?
Tamam.
Köylülerin evi gibi ev yapalım. Tabi o kadar da olmaz.
Ama çok güzel yapalım.
Hayır küçük. Biz neyiz?
Niye?
Garibanız biz.
Birazcık büyük.
Yemek yemeye şeyimiz yok.
Benim var da <laughs> harcamak istemiyorum.
Daha altın bile bulamadık.
Evet.
Şimdi bir ev yapacağız ve maden açacağız arkadaşlar. Maden gelecek, maden.
Abi şey söyleyeyim mi?
Evet, bıktım artık.
Bak.
Evet.
Trampolin vardı ya eskiden. Ha, yanlış şey.
Önüne bak kaz. Lan evlerinkini yapma.
<laughs>
Aç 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 aç. Anlamıyor, anlamıyor.
Koyarsın.
Aç.
Tamam be.
Of. Arkadaşlar bu bölümde bir ev yapmayı düşündük. Bu bölümde ev yapacağız. Yarısını yaparız yani. İnşallah. 19 oldu. Yarısını yaparız.
Abi bak. Ya, büyük odun var ya birazcık da büyük yapabiliriz. Çünkü bende çok var.
Ben evi yapayım çünkü bende çok odun var. Bayağı bir var.
Bekle, ilk evi nereye yapacağımıza karar vereceğiz, bekle.
Ben karar vereyim de.
Hayır. Gel şimdi. İlk bizim bir düzlük bulmamız lazım. Bak burası güzel gibi, ne diyorsun? He?
Dur bir şey bakayım.
Sen şeyi koysana, masayı.
Ne? Çalışma mısınız? Neredesin ya?
Gelsene yanıma. Buraya yapacağız diyorum, yapacağız, yapacağız.
Neredesin bir bakayım.
Of Hakan ya.
Tamam yedim.
Çok yavaş. Koy bakayım.
Koydum. Yap odunu. Ben de yapayım. Ama sen.
Şimdi evi bunlardan yapacağız.
Of, bende bayağı bir şey varmış.
Bayağı yaptık arkadaşlar. Şu anda yeteceğini umuyorum. Bir tane de arkadaşlarım. 3 tane de. Tamam, sen sakın kapı yapma. Ben kapı da yaptım, ev de yaptım.
Tamam.
Yani şey yaptım. Şimdi evimize başlayabiliriz.
Evet.
Şimdi evimizi arada şöyle bir boşluk yok.
Bu yapın ya, bu ya.
Dur bekle. Bekle.
Buldum bak, buldum.
Durur musun?
Gerçekten buldum.
Bak. Şöyle başlayacağız. Şu iki gibi merdiveni nasıl yapacağız? Dur bakayım. Şu merdiven.
Yok.
Kırma!
Onu şey.
Kırma!
Ben şunu.
Kırma!
Dur bak.
Kırma!
Bak buraya koy.
Kırma!
Koydum boy.
Kırma! Bak ya. Aa! Bağlantı kesildi. Lan!
İnternet diyor.
Ne oldu ya?
Ama ben atmadım. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar. İnşallah kaybolmaz şeylerim ya.
Kavurursun. Heh, yedim.
Gelmiş gibi gözüküyor. Yapma.
Evet. İnek. Ben inek düşmem gerekiyor. Tamam. İnekçik. Neredesin lan? Burada inekçik yok. Tamam. Görünce taşıyacağım.
Evet, geldim ya. Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar ben şunu ilk önce bir arak demeyelim. Ya videoda demek istemiyorum öyle şeyler ama.
Abi ben ortalayacağım.
Ama yani demek zorundayım.
Abi ben ortalayacağım.
Ama benim bunu demem gerekiyor. Ben bunu bir çalayım ya.
İki tane. Bir, iki, üç.
Hop çaldım. Benim oldu. Şimdi.
Ortaya iki tane köpük olacağız.
Niye?
Çünkü şey değmesi kolay olsun diye.
Tamam. Zaten 3 tane kapımız var. Şöyle şöyle. Evet. Evimizin temelleri.
Ben yapıyorum muyum? Ben yapıyorum.
Cam nasıl yapılıyor acaba? Masayı nereye koydun sen?
Böyle koydum.
Dur bekle, geliyorum.
Hello, hello, hello.
Of. Nerede cam? Nerede cam? Hakan cam nerede? Burada mı?
Abi kum bulmamız gerekiyor ve onu da ısıtmamız gerekiyor.
Hakan cam nerede? Şşş.
İnce yapıyorum, kalın yapıyorum.
Ya nerede diyorum ya? Camı bul bana buradan.
Ve bir ver.
Tamam bırak, ben cam yazarım buraya. Öf. Hı, cam çıktı. Nasıl yapılacakmış bu? Şey ya.
Lan beni seçme.
Ay Hakan bak artık bir atım var.
Ya attan ben onu öldürecektim. Ne biliyor musun? Diye çıkıyor şimdi.
Sana bir vururum görürsün.
Baş
Bakar atıma.
vurayım mı?
Hakan.
Vurdu. Dedim ya.
Ben geziyorum.
Ay ben değil yapacağım, ben de bulacağım.
Ya eğer lazım ya.
Ben kendimi hemen yapıyorum da.
At gideceğim mi? At ben iniyorum, bay bay.
Dur ben sen bijet yapalım bir tane.
Arkayı niye boş bıraktın?
Bijet yapacağım. Sana da yapayım. Bekle şimdi.
Oğlum cam levha, cam lazımmış. Camı nasıl yapacağız?
Abi bir tanesini sana atıyorum.
Hakan biz cam yapamayacağız.
Kum yazdım. Al sana şey attım. Neden yaptım?
Ne işe yarayacak bu?
İşte set yapacağım. Kendime. Şimdi
Kafam acıdı, kafam acıdı.
Dur bakayım. Koş. Kapat. Çekil bakayım oradan. Çekil. Çekil oradan.
Tamam.
Evet.
Kapat. Atım benim olacak ama neyse olmayacak. Almayacağım. Ne yapıyorduk?
Sen öbürkü tarafı kapat. Hakan niye o kadar uzattın? Kır şunları. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ben sana ne dedim? Bana sormadan yapma dedim. Kır bakayım şimdi bunları.
Dur. Bekle. Başka kırma. Ortalayacağım.
Kıracaksın. Bak şuna, bak şuna.
Ortalayacağım. Dur
Kaç blok var? 1, 2, 3, 4 blok olacak. 1, 2, 3, 4. Nereye kadar? Buraya kadar mı?
Ya da birazcık da şey yap.
Bak bunları kıracaksın. Bana bak. Elleme bir şey.
Ama birazcık büyük olması gerekiyor.
Hayır.
O
Bak bunların hepsini kıracaksın.
zaman ikinci katı koy şey salıyor. Şeyleri.
Tamam dur, bekle bekle.
Dur.
Bekle, çekil oradan. Tamam kır onları, kır. Tamam. Bir kat yaparız.
Tamam. Hadi.
Şöyle.
Abi yatağı hemen şey yap. Hemen uyumamız gerekiyor.
Dur şurayı kapatalım hemen şöyle. Gel gir içeri. İçeri gir.
Tamam dedim. Dur yarısını ben kapatayım. Bende blok var. Değil.
Bekle.
Dur bir tane ortadan boşluk kaldı. Abi. Şey yatak benim. Biraz yatak da senin.
Beyaz yatak kimde? Sende mi?
Yok ben onu koydum sana. Hadi çabuk gel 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 gel. Kapat.
Tamam mı ya?
Hadi 3 deyince.
Tamam, sıkıntı yok. Ben çalışıyorum ya, sen yat.
Yok yok sen şey var. Dur ben de.
Aa! Hakan!
Kim vurdu?
Bana vuruyor. Hakan.
Hiç şeyi yetmezse bende şey var ki. Bende bayağı bir odun var. Kaptık tabi al ve buraya çek.
Bu ne işe yarıyor? Örümcekten çıkan. Örümcek gözü bir işe yarıyor mu? Yaramıyor değil mi?
Dur.
Atıyorum.
At. Yiyince soğuyor zaten. Hadi gel evin içine.
Ben atıyorum. Dur bakayım.
Ben odun yapacağım biraz ya. Bitti.
Enderman var.
Onun gözlerime yapmayacağız. Bakmayacaksın.
Bakarız ya, ne olacak.
Yoksa diyecek. Değiliyor ya. Bak taktiği su yapıyoruz.
Ya girme. Çekil şuradan.
Dur.
Ya abi çekil. Kırma kırma, vurdu.
Geç. Allah. Allah.
Kim vurdu bana ya?
Dur. Sana yardım etmeye
Şey vuruyor. Hayır gelme. Ben giriyorum eve.
Çabuk düş. Yat. O şey yatak benim. Yat.
Yatmayacağım Hakan. Kapat çeneni bir dur. Lan çekil.
Kaçıyor be. Kaçıyor be.
Ah.
Çabuk çabuk.
İn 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 in. Oğlum etrafta canavar var. Uyuyamayız. Çıkma. Düşersin aşağı.
Düşeceğim. <laughs> Ne yapacağız?
Arkadaşlar aldığım sandık var.
Dur yatak. İnşallah iyisin de yok. Koş. Direksiz olanı ya. Ben şunu at. Balık benim oldu. Ben
Koy sen de.
tamam balığı koydum. Ya. O tavuk benim.
Tamam al.
Yok yok sende kalsın ya.
Al.
Sen bende bir tane var.
Evet bir an önce yapalım artık. Hakan bitireceğiz. 20 dakika oldu şu anda.
Evet. Dur.
Uyumaya çalış. Çok canavar var diyor.
Heh, ben yattım. Sen çabuk basarsan çok çabuk bas.
Bekle yanına geleyim.
Çabuk geç. Heh, yat hemen.
Evet arkadaşlar kaldı bir 5 dakika daha. 5 dakika sadece 5 dakika.
Hello.
Hakan çok hızlı bir şekilde evin üstünü kapatacağız.
Evet. Çabuk. Acaba yok mu?
Çık hemen.
Yok. Hemen bitti hemen. Allah. Selam zombi. Sür bu zombisi. Abi. Bak.
Ne?
Zombiler var ya yanmaz. Bazen yanan zombiler var ya, bir de o çölde yanmıyorlar. Burada da yanmıyorlar.
Ben niye? Ya zombi var burada ya.
O çöl zombi yanmıyor hadi.
Ne bildirim geldi be. Oldu mu şimdi bu?
Kaçır lan abi kaçır.
Tamam yeter arkadaşlar, şimdi kapatalım.
Yok o zombi öldürmeye çalışacağım ben.
Ben kapatıyorum üstünü.
Ye babanı ye ye. Babanı ye hadi ye.
Arkadaşlar şimdi kapatalım. Ev sayılsın yani.
Abi dümdüz kapat. İkinci katı yaparsak
Hakan o işler sonra be.
işte öteki bölümde yapacağız işte.
Hayır öbürkü bölümde maden yapacağız.
Evet.
Kop.
Şimdilik bir şöyle. Çok da acıkmışız. Ben bir şey yiyeyim. 2 tane et yiyeceğim.
Ay.
Hakan beni göstersene. Beni göster. Bakayım kendime. Allah'ım ya, çok güzel. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi Hakan hadi evi kapatalım.
Abi ben maden yapmayacağım. Niye biliyor musun?
Yapacağız.
Evi kaybediyoruz.
Hayır, kaybetmeyiz. Yakına yapacağız. Meşaleleri alacağız. Kazma falan yapacağız.
Çok komik.
Arkadaşlarımız, güzel arkadaşlarım. Şu anda evimiz bitti. Çok sade oldu.
Artık
Öbürkü bölümde bakalım neler yapacağız.
ye ye babanı ye, babanı ye, babanı ye.
Arkadaşlar evimiz böyle oldu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet.
Bay bay.
Öl öl zombi öl.